Evet arkadaşlar, on ikinci sıramın son sık iğnesini de yapalım. Sıramızı tamamladık. Bir sonraki sık iğneme ilmek kaydırma yaparak ipimi kesiyorum arkadaşlar. Çok dipten kesmeyeceğim. Birazcık arkada örgümün içinde ilerletip öyle keseceğim. Hemen bir etamin iğnesi alalım. Tepeden batalım arkadaşlar. Şimdi arkasından birazcık örgümüzün içinde ilerletelim. Evet arkadaşlar, taban kısmını tamamladık. Şimdi e, tavşanımızın kulaklarını yapacağız. Bunun için öncelikle sihirli halka yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde parmağımın ön tarafından ipimi bir tur çevirdim. Şuradaki çarpı alana baş parmağımı yerleştirdim. İçinden tığımı geçiriyorum. Bir ilmek geçirdim. Şu an ipimizi bırakmıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekeceğiz. Tığımın ağız kısmına ilmeği aldık ve içinden geçirdik. Sihirli halkamız hazır. Zorlanırsanız arkadaşlar amigurumi teknikleri videolarımda içinde ayrıntılı var bunlar. Şimdi içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Ee, halkamızı örürken arkadaşlar bu ipimizi de birleştirerek öreceğiz. Sonrasında işimiz bitince ipimizi çekeceğiz ve bu alanımız kapanacak. Şimdi orta alana battık. İlmek aldım. Bu ikisini birden birleştirdim. Birinci sık iğnem, tekrar iki, üç, dört, beş ve altıncı sık iğnemi tamamladım. İpimi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir ilmek belirleyicisi yerleştirelim. Son sık iğnemize. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize artırma yapıyoruz. Toplam sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Şimdi karşıdaki ilk sık iğnemize batalım.
Yandan battık. Bir sık iğne yaptık. Aynı yere bir kez daha yapıyoruz. Artırma yaptık. Bir yana geçelim. Bu ikinci arttırmam. Bir yana geçelim. Üçüncü arttırmam. Dördüncü arttırmam. Beşinci arttırmam. Bu da sonuncusu. Altıncı arttırmam. İpimizi biraz daha çekelim. Üçüncü sıramızda, ikinci sıramızda toplam on iki tane sık iğnemiz oldu. Üçüncü sıramızda bir tane sık iğne bir arttırma yapacağız. Bunu altı kez tekrarlayacağız. Toplam sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Bir tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine arttırma yapıyorum. Tekrar bir sık iğne, bir arttırma. Bunu altı kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. Ve sonuncusuna da arttırma yaparak sıramızı tamamladık. Üçüncü sıramızı. Artırma kısmımız bu kadar. Dördüncü sıradan itibaren on üçüncü sıramıza kadar sadece öreceğiz arkadaşlar. Toplam on sekiz tane sık iğne olacak her sıramızda. Şimdi dördüncü sırayı birlikte örelim. Sonrasında on üçüncü sırayı bitirince buluşalım arkadaşlar. Sıkılmanızı da istemem. Sürekli tekrar yapacağız çünkü. Dördüncü sıramız, sık iğnelerimize birer kez batıyoruz. Kulaktan iki tane yapacağız arkadaşlar. Ve içlerine elyaf dolduracağız dikmeden önce. Dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi beşinci sırayı yapacağım. on üçüncü sıramızda buluşalım arkadaşlar. on üçüncü sıramızda tamamlayalım, buluşalım. Evet arkadaşlar, kulağımızı tamamladım. Şimdi dikmek için biraz ip bırakacağız arkadaşlar.
Şimdi bundan bir tane daha ördüm. İçlerine elyaf dolduralım öncelikle. Evet arkadaşlar, kulaklarımıza elyaf dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar kulaklarımızı en üst sıranın bir altına dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu en üst sıramıza dikmeyeceğiz. Buradan dikişin gözükmesini istemiyorum arkadaşlar. Şu ilk sıramız, yani sondaki ilk sıramız, bunun alttaki şu aralığa dikeceğiz ama arka taraftan. Şuradan arkadaşlar, şu sıradan itibaren dikmeye başlayacağız ve iki sıra kullanacağız sadece. Taban kısmına geçmeyeceğiz. Yani toplam bir, iki, üç sıra düz örmüştük. Hiç arttırma eksiltme yapmadan son sıra haricindeki iki sıramıza kulaklarımızı monte edeceğiz. Öncelikle yerlerini sabitleyelim arkadaşlar. Görünümüne bakalım. Yan yana dikeceğiz. Belki bir sıra, bir sık iğnelik boşluk kalabilir arkadaşlar dikiş için. Bu şekilde toplu iğne ile de tutturabilirsiniz. İlkini yerleştirin. Yapalım biz de. Son sıramız bittiği yere değil bir alt sırasına arkadaşlar. Şuradan itibaren bu dikiş kısmımı, başlangıç kısmını buraya getireceğim. İğne taktım ama beni şaşırtmaması için arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Bunu çıkartalım. Bu şekilde dikeceğiz. Şimdi bir kulaktan aldım. Sıradaki sık iğne boşluğuma batacağım.
Şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar geleceğim. Sıradaki sık iğneme batıyorum. Buradan en son battığım yerin aynı yere batıyorum. Bir sonrakine çıkıyorum. Sırayla dikiyoruz arkadaşlar. Tekrar uçları birleştirmedik kulakların. Şimdi biraz dikelim ve duruşuna bakacağız. Evet, bir iki sıra daha gerekiyor sanki arkadaşlar. Şöyle düzleştirdiğimiz zaman bir sıra daha örelim, dikelim. Şimdi bir alta geçiyorum. Bir alt sırama. Bir alt sıraya geçtik. Sıradaki sık iğneme yine batıyorum. Tekrar aynı yere battım. Bir alt sıraya geçtim arkadaşlar. Şimdi kulağımızın alt kısmını dikeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Son sıramın bir altına diktim. Ee, kaçıncı sıramız olmuştu arkadaşlar? Bu on ikinci sıra. on bir ile on iki arasına dikmiş olduk. Bir sıra atladım, yandan bir tane dikiş yaptım. Sonrasında dokuz ile on arasına dikiyorum şimdi arkadaşlar alt sırayı. Yine bir alta geçtik. dokuz ile onuncu sıramızın arası bu. Ve başlayalım. Yine bir kulaktan en son battığım yere batıyorum. Sıradakine çıkıyorum arkadaşlar dikerken. Sıradaki kulaktaki sıradaki sık iğneye batıyorum. Tabanda ise en son battığım yere batıp bir sonrakine çıkıyorum.
Dikişte de acele etmeyin arkadaşlar. Örgü kadar dikişimiz çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Ördüğünüz şeyin bitmiş hali çok önemli görsel olarak. Şimdi buradan bir yukarıya çıkalım. Yandaki sık iğnemizi de örelim, dikelim pardon. Evet arkadaşlar, <clears throat> ilk kulağımızı tamamladık. Şimdi ipimi <clears throat> biraz kulağımızın içinde gezdiriyorum. Gezdirirken sık iğne boşluklarını kullanıyoruz mutlaka. Sık iğnenize gelirse e, örgünüz içine çöker çektiğiniz yerde ipin. İlkini tamamladık. Aynı şekilde diğerini de dikeceğim. Hemen bir sık iğne kadar boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Şuraya batacağım. Ve kulağımızdan bir sık iğne aldık. En son battığım yerden bir yana geçtim. Bir tane aldık yine. Bir kulaktan bir tabandan aynı şekilde dikeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kulak dikişimiz bu kadar. Yine ipimizi yok edelim. Şimdi e, silikonumu ısıtayım. Sonra da yapıştırmalarını yapalım. Bu şekilde kontrol edelim arkadaşlar. Evet. Gözleri arkadaşlar eğer işlemek isterseniz şu e, başlangıç en son ve bitişteki arttırma yaptığımız ilk sıramızdaki, yani ilk sıramıza yapıştıracağız zaten. Sona yakın olacak arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şu bizim ilk sıramız, zincir çekip her iki tarafını ördüğümüz ilk sıramız. Son köşelerine yakın arkadaşlar gözlerini işleyebilirsiniz. Toplam üç sık iğnelik bir boyutu var arkadaşlar. Şöyle şu bizim köşe kısmımız bir, iki ve bir alttaki sıranın tamamını kaplıyor arkadaşlar gözümüz. Eğer ki işlemeyi düşünürseniz. Burnu ise arkadaşlar gözün bitimindeki değil bir önceki sıradan ortalayarak arkadaşlar yaklaşık bir, iki, beş tane sık iğne kullanmışız. beş sık iğnelik bir işleme yeri var arkadaşlar. Toplamda alta kadar ise bir, iki, üç ve dört tane sıra kullanmışız. Bu şekilde yaklaştırayım. Eğer ki işlemeyi düşünürseniz yerimiz böyle. Şimdi ben silikonla yapıştıracağım ve gözlük kabımı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, silikonum ısınmış. Şöyle birazcık diğerini de yapalım.
Evet arkadaşlar, yapıştırmasını yaptık. Şöyle gözlüğümüzü de takalım. Evet arkadaşlar, bir gözlük kabımızın, bu minik organizerimizin, e, tarifi bu kadar. Umarım sizler de keyif alarak yaparsınız. E, ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram adresim hem, e, video üzerinde hem de, e, videomun açıklama kısmında var. Direkt oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benimle ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Ee, bir diğer videoda da ayıcıklısını örmeyi planlıyorum. Eğer araya başka minnoş bir şey girmezse, e, beraber örmeye devam edeceğiz. Geçen hafta video koyamadım. Ee, biraz, e, Ramazan biraz beni zorluyor video çekme konusunda arkadaşlar. Günlük rutinleri tamamlamaya çalışıyorum sadece. Ee, bu hafta, yani geçen haftadan bunu planlamıştım ama videosunu çekemedim. Bu hafta bunu yayınlayacağım. Diğerini de daha kısa sürede yayınlamış olacağım. Öyle planlıyorum, büyük ihtimalle hafta sonuna bırakmam diye. Bakalım. Umarım sizler de keyif alarak yaparsınız. Videom hakkındaki görüşlerinizi, sormak istedikleriniz olursa mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.